Sizlerle birlikte nasıl elmas golem yapabileceğimizi size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar her deneyebilirsiniz arkadaşlar. yüzde yüz işe yarayan bir mod arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu modda bir sürü elmas golem çağırıyorum oyunda. Ve oyun oynuyorum elmas golemlerle. Bu yöntemi arkadaşlar redstone golem falan filan yapabiliriz. Kanlı golem de olur arkadaşlar. Kanlı golem de doğuruyor. Kanlı golem efsanesini yapmak isterseniz tabii ki bu yöntemi de yapmanız lazım. Arkadaşlar böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şunu, şunu şuradan koyacağız. Arkadaşlar böyle koyacağız. Sonra redstone karşılaştırıcı koyacağız. Sonrasında buraya iki tane redstone tozu koyacağız. Sonrasında buraya da bir şalter koyacağız. Ve aktifleştireceğiz arkadaşlar. Böyle olması lazım. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle olacak. Sonra tamam arkadaşlar. Şimdi bu, bu elmas golemin ruhunu çağırmak için tabii ki ruh meşaleleri lazım. Arkadaşlar ruh meşalelerinin hepsinin böyle üstüne tutmasını, dikkat edin, hepsinin üstüne tutması lazım. Ben bekliyorum. Tamam. Yavaş yavaş sayıyorum şuradan, tamam. Şu tam şu tutması, tam o tuttu, tamam. Arkadaşlar hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki. Oldu arkadaşlar, oldu oldu. İşte arkadaşlar yaptık elmas golemimiz. Merhaba elmas golem. Tamam arkadaşlar, şimdi arkadaşlar size bir teknik daha göstereceğim. Redstone golem. Şimdi bunun için ilk önce şunu kapatacağız arkadaşlar. Bugün iki şey yaptıracağız. Hop, kapatacağız. Sonrasında da buradan red, buradan sonrasında buraya buradan redstone golem alacağız. Hatta arkadaşlar bu, bu video daha da iyileştirmek için redstone golem yapacağız arkadaşlar. Redstone golem. Bunu sizin için yapıyorum arkadaşlar. Hemen ben malzemeyi toplayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi redstone golemimizi yapıyoruz. Burada redstone bloku var arkadaşlar. Tabii arkadaşlar şunu kapatalım. Kapalıymış değil mi? Tamam, kapalı, tamam. Ruhları iyice çağıracağız arkadaşlar. İyice ruhları çağıracağız. Tamam. Bunu koyduğum zaman tamam. Arkadaşlar yapıyorum. üç, iki, bir. Arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar. Ben bu videoyu internetten gördüm arkadaşlar. Sakın internetteki bütün videolara inanmayın. Video en sonunda şaka yaptım arkadaşlar. Bu, sakın bu videoya inanmayın arkadaşlar. Bakın. Böyle videolar ruh çağırma falan filan olmaz. Anı gitmişler arkadaşlar. M C P D L falan filan Minecraft'ta al. Redstone golem yazmışlar. Arkadaşlar eğer abone, abone like atarsanız arkadaşlar bir sonraki videomda arkadaşlar size söz veriyorum. Upuzun bir video yapacağım. O videoda da arkadaşlar Minecraft efsanesi olarak Herobrine modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Herobrine modu. Bu seri kaç seri olur bilmiyorum. Arkadaşlar o yüzden like atın ve abone olun arkadaşlar. Çabucak arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.